Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlere harika bir yatırım fırsatı sunmaya geldim. Neredeyiz? Didim'e sadece 25 kilometre mesafede bulunan, arkamda Balatköy var. Oraya sadece 1 kilometre mesafedeyiz. Sizlere 52 dönüm tarla içerisinde 300 metrekarelik tarla sahibi olabileceğiniz bir projeyi tanıtmaya geldim. Evet arkadaşlar, bu projemiz sizlere ne vaat ediyor? Hemen söyleyelim. 850.000 TL satış rakamımız var. Pazarlığı bulunmaktadır. Projemizin içerisinde iki tane ana girişimiz var. Girişlerimiz otomatik kapı, şifreli giriş olarak tanımlanmıştır. Güvenlik kameralarıyla dört bir tarafı izlenmektedir. Şimdi bu projemizin içerisinde 300'er metrekarelik tarla sahibi olabilirsiniz. Ve tarlalarınızın içerisinde elektriğiniz, suyunuz, kanalizasyon giderleri, toplamda 150 tonluk tank, temiz su geliri.